Tümosan Konyaspor Türkiye Kupası'nda sahneye çıkıyor. Bu sezon kupada gidebildiği yere kadar gitmek isteyen Yeşil Beyazlar, TFF 2. Lig Kırmızı Grup ekiplerinden Kepezspor'u ağırlayacak. 4 Aralık Çarşamba günü Konya Stadyumu'nda oynanacak müsabaka saat 18'de başlayacak. Konyaspor'la Kepezspor arasında oynanacak karşılaşmayı Sivas bölgesi hakemlerinden Yusuf Ziya Gündüz yönetecek. Gündüz'ün yardımcılıklarını Hasan Erdoğan ve Haydar Avcı üstlenecek. Hasan Kaçarsa müsabakada 4. hakem olarak görev alacak. Tümosan Konyaspor'la Kepezspor arasında oynanacak karşılaşma öncesinde tek eksik ev sahibi Konyaspor'da bulunuyor. Yeşil beyazlı takımda sezon başında sakatlanan ve sezonun ilk devresini kapatan stoper Josip Kalusic bu maçta görev alamayacak. Konuk Kepezspor'da ise herhangi bir eksik bulunmuyor. Tümosan Konyaspor Kepezspor maçına rotasyonlu bir kadroyla çıkacak. Teknik direktör Recep Uçar nezaretinde 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Yeşil Beyazların kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Uğurcan Yazgılı, Utku Eriş, Filip Damlanovic ve Yasir Subaşı, İkili ön libero'da Ufuk Akyol ve Adem Eren Kabak, üçlü orta alanda Luka Pilip, Oğulcan Ülgün ve Hamidou Keita, tekli forvette ise Melih Bostan'ın forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Kerem Şeras nezaretinde 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Kepezspor'un Tümosan Konyaspor'a karşı da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Kepez ekibinin kalesinde Hüseyin Yılmaz, savunma dörtlüsüne Seyit Niyazi Özcan, Emrah Tays, Selim Ay ve Onur Karakabak, ikili ön libero'da Volkan Fındıklı ve Emre Can Atilla, üçlü orta alanda Melik Derin, Cerem Talha ve Ahmet Yazar, tekli forvette ise Aykut Uluç'un forma giymesi bekleniyor. Tümosan Konyaspor'la Kepezspor arasında oynanacak karşılaşmada eski dostlar rakip olacak. Konyaspor altyapısından yetişen ve burada profesyonel olan stoper Selim Ay, orta saha Volkan Fındıklı ve forvet Aykut Uluç'un yanı sıra bir dönem yeşil beyazı formayı terleten orta saha oyuncusu Emre Can Atilla yeşil beyazlı takıma karşı rakip olacak. Bu karşılaşma 4 oyuncu için de duygusal bir müsabaka olacak. Tümosan Konyaspor'la Kepezspor tarihinde ilk kez birbirlerine karşı rakip olacak. Uzun yıllar profesyonel liglerde yer alan Anadolu Kartalı, son 3 sezondur profesyonel ligde yer alan rakibine karşı mücadele edecek. İlk olarak 2010-11 ve 2011-12 sezonlarında TFF 3. Ligde yer alan Kepezspor, akabinde 10 sezon boyunca amatör liglerde bulunmuştu.
Emrah var yine aynı şekilde. O da Kepez takımında. Bir röportaj yapalım. Şampiyonluk geldi sizler için de zor bir maç oldu.
2021-22 sezonunda şampiyon olarak TFF 3. Lige yükselen Antalya temsilcisi, geride kalan 2023-24 sezonunda da burada şampiyon olarak adını TFF 2. Lige yazdırmıştı. Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı Merkez Hakem Kurulu Türkiye Kupası 4. turda görev yapacak hakemleri açıkladı. Buna göre Tümosan Konyaspor'la Kepezspor arasında oynanacak karşılaşmayı Sivas bölgesi hakemlerinden Yusuf Ziya Gündüz yönetecek. 2 hafta önce Süper Lig'de oynanan Göztepe Konyaspor maçında 4. hakem olarak görev yapan Gündüz, Kepezspor maçında düdük çalacak. Son olarak TFF 1. Lig'de Adanaspor Bandırmaspor maçını yöneten Gündüz, son 4 maçında Süper Lig'de 4. hakem olarak görev alıyordu. Hakemliğe 2 yıl ara veren Gündüz 2022 yılında Elit U17 Ligi'nde görev Görev yapmış. 2024 yılının Eylül ayına kadar da herhangi bir resmi müsabakada görev almamıştı. Öte yandan Gündüz ilk kez bir Konyaspor maçında düdük çalacak.